Altın alırken nelere dikkat etmeliyiz? Buralar altın T L cinsinden alım fırsatı insanlara verebilir. Biz altını takı olarak mı alıyoruz yoksa yatırım olarak mı alıyoruz?
Preview.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İhsan Gülderdi. Bugün ekonomi hakkında yorumlarıma kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle şunu söylemek isterim ki yapacağım bütün yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. En son videomda yaptığımız yorumları kısaca göz atalım. Son videomda özellikle Rusya ve Ukrayna arasındaki gerilimin en sonunda müzakereler başlamıştı. Olumlu yönde haberler almıştık. Bununla birlikte onsun aşağı yönlü hareket ettiğini söyledik. bin dokuz yüzün altını görmemiz biraz zor gibi görünüyordu. bin dokuz yüz otuzdan bin sekiz yüz doksana bir iğne attı ve oradan tekrardan şu anda bin dokuz yüz yirmi iki bandına oturdu ons. Dolar pozisyonda ise on dört bin dokuz yüz bandından on dört bin altı yüz yedi yüz bandına kadar çekilmişti. Özellikle e, ons yönünde aşağı yönlü hareketlerin sonlandığını diyebiliriz. Şu an en iyi senaryolardan biri e, biraz e, olumlu haberlerin de gelmesiyle birlikte savaşın ilerleyen zamanlarda biraz daha yatışacağını, ilerleyen zamanlarda anlaşma sağlanacağı gözleniyor. Özellikle döviz fiyatlarına da dikkat çekmek istiyorum. Dövizde de e, aşağı yönlü hareketler gözlendi. Fakat yukarı yönlü haberler kısa vadede görülmüyor. Ama bununla birlikte on dört altmış bandında dolar görünürken on altı yirmi seviyesinde de şu anda euro işlem görüyor. Rusya-Ukrayna gerginliğini bir kenara bırakırsak özellikle dünya üzerinde enflasyon oranları çok büyük bir sıkıntı olarak herkesin gözünün önünde. Özellikle dünya üzerindeki büyüme sayısının Fitch'in ve Moody's'in yaptığı açıklamalarla birlikte yüzde üç buçuğa kadar gerilediğini gördük. Bu ilerleyen zamanlarda birçok ekonomide faiz arttırımına ve enflasyon rakamlarının yukarı yönlü hareket edeceğinin sinyaliydi. Özellikle Fed'in elli baz puan kadar faiz arttıracağım sinyalini vermesiyle birlikte faiz baskısı dünya üzerinde arttı. Bu da önümüzdeki birkaç ay içerisinde Fed faizlerini elli baz puan kadar çıkarması işten bile değil. Bu da kırılgan ve gelişmekte olan ülke, ülkelerin ekonomisini biraz zorlayabilir. Bu nasıl olabilir? Dövizde yukarı yönlü hareketler gözlenebilir. Enflasyon rakamlarında daha da çok yukarı yönlü hareketler gözleyebiliriz. Has altın fiyatına baktığımızda ise dokuz yüz otuzu gören altının dokuz yüzlere kadar gerilediğini görmüştük. Müzakerelerin başlamasıyla birlikte sekiz yüz doksana iğne attıktan sonra şu anda dokuz yüz on iki bandında gram altın devam etmektedir. Son videoda da anlattığım gibi buralar altın T L cinsinden alım fırsatı insanlara verebilir. Neden? dokuz yüzün altı olabilecek bir haber şu anda kısa vadede gözükmüyor. Özellikle Fed'in elli baz, baz puan arttırımından sonra baskı devam edecek ve yukarı yönlü hareketler gözlenebilmektedir. Bitcoin cephesine baktığımızda ise geçen hafta otuz sekiz bin dolardan dün itibariyle kırk sekiz bin doları gördü ve şu anda kırk beş bin dolara geri çekilimler oldu. Burada bir kar satışı geldi diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ama sinyaller genelde, genelde grafiklere baktığımız zaman yukarı yönlü sinyaller gözlenmekte. Özellikle döviz hakkındaki yorumlarım ise şu şekilde: on dört yetmiş seviyesinde şu an dolar görünürken on altı yirmi üç seviyesinde de euro işlem görmekte. Özellikle mevduat hesaplarının altı yüz milyar T L'nin üzerine çıkmasıyla birlikte devletimizin gerçekten elinde güçlü bir sermaye elde etti diyebiliriz. Bu da büyük bir enstrüman aslında. Neden? İnsanların ani hareketleri, alım satım hareketlerindeki o kırılganlığı bu şekilde bir nebze olsun eritti diyebiliriz. Evet, bugünün konusu olan altında nelere yatırım yapmalıyız? Altın olarak ne almalıyız? Bunlara biraz değineceğim. Size bir sarraf gözüyle altın alırken nelere dikkat etmeliyiz ve yatırım aracı olarak mı yoksa takı olarak mı altın alacağız? Bunlar hakkında size kısaca bilgiler vermek istiyorum. Altın alırken önce sizin ihtiyaçlarınız nelerdir onu belirlememiz lazım. Biz altını takı olarak mı alıyoruz yoksa yatırım olarak mı alıyoruz? Eğer takı olarak alıyorsak bunu yatırım gözüyle yüzde yüz göremeyiz. Neden? Çünkü bunun içerisinde işçilik oranları mevcut. Özellikle parçalar küçüldükçe maliyetin de arttığı bilinmektedir. Bunun için özellikle küçük ürünlerde işçilik oranları daha yüksek olur. Özellikle alyansta, kolyelerde, küpelerde işçilik oranı daha yüksektir. Parçalar küçüldükçe bildiğiniz üzere maliyet de artar. Özellikle alyans alan müşterilerimizin ya da küpe alan müşterilerimizin ya ben yatırım aracı olarak alıyorum dediklerini duymuşsunuzdur. Fakat bunun böyle olmadığını başta biz müşteriye ürünü satarken söylemek zorundayız. Söylemekle mükellefiz. Özellikle işçilik ürünlerde geri alımlarda yüzde yirmi, yüzde otuz hatta işçilik oranı yüksekse eksi kırka kadar eksi yönde e, zarar edebilir. Öncelikle siz altını bozduruyorsunuz. Biz de atölyelerimize vererek bu altını eritiyoruz. Erittikten sonra tekrardan mamul haline geliyor. Yani ne oluyor? Sizin verdiğiniz bilezik, bozdurduğunuz bilezik eriyor ve istenilen ihtiyacımız neyse biz küpe istiyoruz, biz kolye istiyoruz, biz tekrar bilezik istiyoruz diyoruz. Atölyedeki ustalarımız da bizim taleplerimiz doğrultusunda bize tekrardan yeni ürünler yapıyor. Haliyle o ustalarımızın el emeği, yanlarındaki çalışan arkadaşları, o iş yerinin kirası, elektriği, suyu, vergisi, algısı, bunların hepsi maliyete dahil oluyor. Onun üzerine ürün bize maliyetli bir şekilde geliyor. Biz de bunun üzerine karımızı koyarak size fiyat veriyoruz. Tabii bunun içinde bizim karımız, atölyecimizin karı, onların masrafı, bizim masrafımız tabii ki bu olaya dahil oluyor. Bunu öncelikle bilmemiz lazım. Bazı müşterilerimizin bu konuda olumsuz düşünceleri olabiliyor.
Tabii ki bunda da bizde de eksiklik yok mu? Var. Neden? Biz bir ürünü satarken müşteriye ne kadar zarar edeceğini müşteriye tam anlamıyla anlatamıyoruz. Bunun arasındaki işçiliği, atölyelerimizin masrafı, kendimizin karı, bunları müşteriye anlattığın zaman ya da yüzde otuz, yüzde yirmi bunlar da zarar eder. Bunlar yatırım aracı değildir. Mutlaka altın yükseldiğinde yüzde otuz, yüzde kırk yükseldiği zaman işçiliğini kapatabilir. Ama bunu müşteriye başta anlatırsak yarın geri dönüşü olduğunda müşteriyle olumsuz bir şekilde zıt olmayız. Öncelikle bunların bilinmesini istiyorum. Diğer yönde ise eğer amacınız yatırım ise bunları kesinlikle önermiyoruz. Bunlar birer takı aracıdır. Siz ayakkabıyı alırken bunu geri satacağım diye alır mısınız? Ya da bir tişört alırken bunu geri satacağız ya da bir gözlük alırken geri satacağız der misiniz? Demezsiniz. Takılar da bu şekildedir. Eğer yatırım yapacaksanız ve buna artı olarak ben bunu takı olarak da kullanacağım diyorsanız size en çok önerebileceğim ürün işçiliksiz burma, bafta, inci vesaire iki telli, üç telli, dört telli bileziklerdir. Bunların işçilik oranları küpelere göre yüzde dört, yüzde beş işçiliği olan ürünlerdir. Bunlarda zarar etme şansınız diğer ürünlere göre daha azdır. Ama ben daha da az zarar etmek istiyorum. Benim takıyla işim yok kardeşim. Ben alacağım, kasama koyacağım. Ben bundan altın yükseldiği zaman kar edeceğim diyorsa da en çok önereceğim ürünlerden birisi ziynet altındır. Yani bugün bugün çeyrek altını bin dört yüz altmış lira, bin dört yüz seksen lira bandında olarak görürsek alış satışta yirmi liralık bir makas oynamaktadır. Bununla birlikte size gram altını önerebilirim. Gram altında da gramında aşağı yukarı sarrafların on yirmi lira bandında bir kar marjı vardır. Yatırım aracı olarak aldığınız ziynet altınlar ve gram altınları tabii ki düğünlerde, derneklerde ve hediyeleşmek istediğiniz insanlara bunları götürerek onları mutlu edebilirsiniz. Bunları bu şekilde kullanabilirsiniz. Onun ötesinde yirmi dört ayar has altında istenilen altınlardan biridir. Bunları da asıl yatırım amacı ve bir yere hediyeleşme babında düşünmeyen insanların aldığı, kasasına koyduğu ve yatırım yaptığı araçlardır. Bunların en çok bilineni ise bildiğiniz üzere üzerinde dokuz yüz doksan beş gold yazan veya e, üreten firmanın e, ismi yazan külçelerdir. Bu külçeler birer kilo gelmektedir ve ayarları dokuz yüz doksan beştir. Ülkemizde ise dokuz yüz doksan dokuz ayarı pek nadir bulunmaktadır. Bununla birlikte has altın isteyen müşterilerimiz de bulunmaktadır. Has altın yirmi dört ayar, yani bin üzerinden dokuz yüz doksan beş ve ülkemizde fazla bulunmasa da dünyanın bazı yerlerinde dokuz yüz doksan dokuz ayar olarak satılmaktadır. Bunları külçe halinde görebilirsiniz. Külçe dediğimiz altınları görmüşsünüzdür. Bunlar birer, birer kiloluk parçalardır ve bu şekilde satılır. Üzerlerinde ise firmalar ve ayarı olan dokuz yüz doksan beş yazmaktadır. Bu videomuzda nelerden bahsettik? Dünya üzerindeki gelişmelerden, Bitcoin'den, dolardan, Euro'dan, altından ve ana gündem maddemiz ise altında yatırımlık ve takı olan ürünlerin Alımı, satımı ve bunların hangisi ne kadar zarar eder ve ne yatırım yapmak istiyorsanız onları kısaca anlattım. Yatırım aracı olarak mı alıyorsunuz, takı olarak mı alıyorsunuz? Bunlardan öncelikle bahsettik. Hangisi yatırım için mantıklı, hangisi takı olarak mantıklı, ne kadar zarar edersiniz bunlardan bahsettik. En son videomda çok güzel etkileşim sağladık. Bu da beni mutlu etti ve bundan sonraki videolarım için de biraz teşvik etti diyebilirim. Bundan sonra özellikle sarraflık ve altın adına aklınıza takılan bütün sorulara yanıt bulmaya çalışacağız. Size bildiğim şeylerden bahsederek sizin de bu konularda bilgi sahibi olmanızı sağlayacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar bölüm, bölümüne aklınıza takılan soruları yazabilirsiniz. Hoşça kalın.
Preview.